Ya ne diye açmıyorsun sen şu telefonu?
Ya Zeynep'in yanındaydım, açamadım.
İyi tamam. Ben şimdi Arzu'ya geldim. Biz birazdan çıkarız. Sen her şeyi ayarladın değil mi? Bana bak. Bir aksilik olursa ölümlerden ölüm beğen.
Ya tamam, merak etme. Her şey kontrolüm altında. Ben de biraz önce çıktım evden. Mekana gidiyorum. Sen her şeyi ayarlayınca haber et bana.
Tamam tamam.
Buyurun.
Merhaba. Arzu evde mi?
Evde Esin Hanımcığım, buyurun.
Zeynep'e gittiğini duymuş, hemen damladı buraya.
Buyurun Esin Hanım. Hoş geldin Esin.
Merhaba.
Benim mutfakta işim var biraz. Siz konuşun.
Ayakta kaldın, geç otur şöyle.
Beni bilirsin Arzu. Söyleyeceklerimi içimde tutamam. Seninle konuşmamız gereken şeyler var.
Ya harika görünüyorsun Zeynep. Çok güzel oldun.
Sayende kuzucum benim.
Gel gel.
Merhaba Hülya teyze.
Merhaba.
İzninizle Zeynep'i almaya geldim.
Zeynep hazırlanıyor. Şimdi gelir. Emre, bak sana çok güvendiğim için izin verdim. Yoksa hayatta göndermezdim kızımı.
Anne! Sen de beni iyice çocuk yerine koydun ha.
E benim gözümde hala çocuksun. E dünyanın bin türlü hali var. Her gün neler duyuyoruz. Aman diyeyim Emre. Kızım önce Allah'a sonra sana emanet.
Merak etmeyin. Emanetinize gözüm gibi bakarım. İzninizle biz gidelim.
Akşam geç kalmayın ha.
Anne.
Ya tamam tamam, hadi size iyi eğlenceler, hadi hadi. Ya teyze sen de içeri geç hadi.
Bu arada çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Bugün her şey çok farklı olacak. Artık beni görmezden gelemeyeceksin Emre.